Aç bakayım.
Sağ olasın. Geleceksin mi?
Yok ki bende.
OBS açıldı mı?
Nasıl yok?
Allah yok ya.
Şimdi ses ekliyorduk, monitör ekliyorduk. Kaydı başlat.
Sağlık olsun.
Evet arkadaşlar, bugün kasa açıyoruz.
Evet.
Kayıt şey yayın mı yapıyorsunuz?
Ne?
Allah.
Yayında.
Yok yayın.
Hayır hayır. Sadece kasa açacak.
Ha şey.
Açayım mı ya? Kaç lira oğlum? Bunlar niye buraya geldi ya?
Oy Lamborghini.
Hiçbir şey çıkmayacak Yusuf, biliyorsun değil mi?
Lamborghini.
Biliyoruz hepimiz şey biliyoruz.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Ben normalde her zaman gelmem.
Hayır oğlum hiçbir şey yok.
Ben geldim ve %100 bıçak çıkaracağım. Bak adım bak bıçak çıkmasın tamam mı?
Hadi Yusuf.
Kuyut atmazsam adım Cano değil ya.
Tamam, ben banlayacağım.
Ha, bıçak çık.
Çıkmazsa ben banlayacağım hadi.
Bak bıçak çıkmazsa bana bak bıçak çıkmazsa bana 2 dolar at.
Tamam banlamayın banlamayın. Bir kere bile ban yemedim ben bu sunucudan. Oha kanka ya. Param yok.
2,5 dolara açılıyor.
Ya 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 ya. Bıçak bak %100 bıçak çıkıyor. Ne olmasın istiyorsun? Çıkmasın mı la ya? Allah Allah. Çıksın kanka.
<laughs> Çıksın abi.
Şimdi bir çıkıyormuş hepimiz patlıyoruz falan.
Çıksa var ya. Ne yap? Bu arada çıksa saklar bu.
Ama bıçak çıkarsa satarsan eğer.
Diye saklarım bunu.
Çıksa.
Yapma be.
Yusuf bıçak çıksa
Kaç para yapıyor?
Bu.
100 dolar falan en düşük.
En düşük 110 dolar.
Tamam işte bir 10 dolar atarsın bana artık çıkarsa.
Yusuf bak, bıçak çıksın tamam mı?
Atmayacağım oğlum.
Bundan sonra sürekli her yerde sana Yusuf abi diyeceğim bak.
Tamam, yine de atarsın canı.
Yusuf abi diyeceğim. Her yerde.
<laughs> Yusuf abi.
Yusuf çıkmazsa yetkiye geliyorsun, okey mi?
Niye oğlum?
<laughs> Ya hadi hadi.
Bence gayet mantıklı.
Uğraşamam ya. Yok. Bir de ben yanıma o işaret koymam lazım.
Oo, Müslüman abi adam.
Kaç tane açacaksın Yusuf? Yusuf.
Bir tane açacak.
Heh.
<laughs>
Bir tane açacak.
Kaç, kaç tane açacaksın?
<laughs>
Bir
Bir tane.
Abi ekranı
tane mi?
Bir tane
Tamam bak bak.
Ya ekran
Yapma ya.
hemen Printstream'i çıkartıp gidecek adam.
bozuldu ya.
Bak ya mor çıkacak ya bıçak çıkacak. Bak %100 bıçak çıkartacağım sana.
Abi kırmızı çıkmayacak mı ya?
İzle gönderiyorum kanka.
hiçbir bok çıkmayacak.
Bekle yolluyorum. Evrene pozitif enerji yolluyorum bak. Bak sen bana güven.
Hadi.
İmkansız deve sadece izle.
Hadi.
Hiçbir bok.
Bak tıkla dediğimde tıkla tamam mı?
Harbi hiçbir şey çıkmayacak bu arada.
Nadir bize de.
Yo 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 bıçak çıkartacağım izle. Tıkla dediğimde tıkla tamam mı? İşte açma ekranına gel.
Şu Glock çıksa.
Şu Print Stream Deagle şu Print Stream Deagle çıksa var ya
Oğlum çok pahalı ya.
Abi bilgisayarımın kasışına baksana.
çok iyi olur bu arada.
Çok pahalı oğlum.
Oğlum bir şey olmaz, aç gitsin ya. Allah Allah.
6 FPS oğlum.
Hadi su.
Ne
Doruk.
Hadi.
kaybedeceksin sanki, aç gitsin.
Yeşile tıkladığından mı çıkıyor? Yeşile tıkladığından mı
Aynen.
Ne?
açılıyor?
Evet.
Evet.
50 lira ver, bıçak çıkarsa yarısını sana vereyim paranın.
Yusuf ilk bıçağı, ilk şeye anahtarı alman gerek ya. Anahtarı al.
Of. <laughs> Ya oğlum çıkmaz ki, yok.
Biliyorum biliyorum.
E?
Kankacım bak tıkla dediğimde tıkla. Ya eğer para yoksa açmak istemiyorsan açma bu arada. Ben şeyi yapacağını sandım.
Bilmiyorum.
Alayım mı?
Var Yusuf'un ya.
Ya Yusuf ne olacak abi ya?
Ulan Yusuf o kadar şey yaptın, al.
2 doları ne yapacaksın abi? O kadar yayın açıp
Al al
Onayla.
hava
harbi al.
Ama bak şöyle düşün.
attım bir de ya.
Sen bu kasayı almazsan eğer akşam yastığa kafanı koyduğunda aklından sadece şu geçecek. Lan kesin o sandıktan bıçak çıkacaktı diyeceksin.
Aha dur. Açıyorum.
Hadi hadi. Tamam aç hadi.
Aldı.
Bekle bekle, aç seni de aç, tamam mı?
Hadi Yusuf.
Bekle. Bekle biraz daha bekle.
Lan.
Arka planı Dust 2 yap Yusuf.
Bu ne la?
Yusuf arka planı Dust 2 yapsana.
Aç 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 aç.
Ya
Şu an aç, şu an aç, şu an aç.
Yusuf şu konsolu çek abi.
aç aç.
Oğlum konsolu bıçak geldiğinde açacaksın.
Tıkla.
Lan aç.
Konsolu kapa.
İzleyin izleyin, susun.
Mal.
Harbi
Aha kapa.
Kapa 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 kapa.
konsolu kapa.
Kapa
Lan
Görmemiz lazım,
konsolu.
Yusuf konsolu kapa.
görmemiz lazım, görmemiz lazım.
Ah.
Abo.
Olur olsun.
<laughs>
Ne çıktığını bile göremedik ya.
Yusuf.
Ne gördüğünü bile çıkamadık.
El ayarını.
Ne kadarmış peki ona bak. Ne kadar ona bak.
Ben bunu biliyorum, 30 cent mi ne? Eskiden bende vardı bu da.
<laughs> Ki.
Oğlum konsolu açmayacaktın ya.
O konsolu açmayacaktın abi.
Konsol tüm şansı
Abi mis gibi
Harbi ya.
götürdü.
morlar falan
Neyse en azından
Tüm
geçti önde ya.
bu beleşe geldi ya.
şansı gitti abi.
Bu neymiş la?